Risale-i Kutsiye burada kardeşlerim. İsmet Garibullah Kuddise Sırru buyuruyor ki Allah dostlarının indinde sekiz cennetten daha kıymetlidir bir sabah namazı. Sabah namazını sekiz cennete vermiyorlar. Anladınız mı? Biz ne yapıyoruz? Sabah namazını uykuya veriyoruz. Kalkamadın. Bir uykuya sekiz cenneti vermiyormuş Allah dostları, sahabe-i kiram efendilerimiz. Biz ya bir uykuya verirsek onların da imanı var, bizim de var da onların imanı öyle bir iman ki sekiz cennete sabah namazını vermiyorlar. Bizimdeki, bizimki de iman ama biz sabah namazını bir uykuya veriyoruz. Arada biraz fark var mı? Böyle olduğu için Rusya soluyor şimdi. Böyle olduğu için Rusya soluyor. Bütün gavurlar soluyor ensemizde. Eğer sahabe-i kiram gibi olsak var ya cemaat, onlar gibi olamayız ama bak dikkat et. Estağfirullah, bismillah. Ve in tasbiru ve tettekû la yedurruhum keyduhum şey'a. Ey kullarım, dinimi, Kur'an'ımı, şeriatımı yaşamak hususunda ciddi olsanız, ondan sonra dostların gibi olsanız, onların arkasını takip etseniz, la yedurruhum keyduhum şey'a, bu kafirler size iğnenin tepesi bir şey yapamazlar. Ondan sonra onları, onları perişan ederim Mevla buyuruyor. Bu şimdi İslam aleminin karanlıkta kalması cemaat-i Müslümin, gavurların üstlerimize çullanmasının tek sebebi bizde keyif var cemaat-i Müslümin. Bir zevke daldık cemaat-i Müslümin. Araba aldık, araba zevkine daldık. Bir işimiz rast gidiyor, onun zevkine daldık. Bir hanım alıyor, çok güzel kara aldım. Aldı Leyla'yı, unuttu Mevla'yı. Ondan sonra yedik naneyi cemaat-i Müslümin. Allah'ım ciddi olmak nasip etsin. Bana bak, bir şey söyleyeceğim size ama hepiniz cevap vereceksiniz. Sabah namazını kaçırmaktan bahsediyoruz. Kılana diyorum, kılmayana zaten Allah'ım hidayet versin. Ama buraya kılmadan, namaz kılmadığı halde gelen kardeşimiz varsa Allah razı olsun, o da Allah için geldi. Ona da dua ederiz, Rabbim tez elden hiç daha namazını bırakmamak nasip etsin. Bir şey soracağım size, fetva soracağım. Hocam biz fetvadan anlamayız. Sana anlayacağın gibi fetva soracağım sana. Bana bak, sabah namazında, sabah namazında baktın ki perdeyi açmışsın, ondan sonra yeni bir araba aldın, sıfır bir araba aldın, pahalı bir araba aldın, evin önüne çektin, sabah perdeyi açtın. Bir de baktın ki arabanın kaportasını çocuğun biri çiviyle harita gibi yapmış.
Bir kere bunu bir yere söylemek, burada birisi biliyor, yanında diyor, böyle yapıyor, diyor. Adam daha olmadan diyor, kalbi gidiyor adamın. İyi dinle. Peki buna mı çok üzülürüz biz acaba? Bir de sabah namazını kılana diyorum. Bir baktı güneş doğmuş, ondan sonra pencereyi açtı güneş doğmuş. Ondan sonra eyvah sabah namazı kaçmış. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Buna mı çok üzülürüz, kaportaya mı çok üzülürüz? Hepiniz cevap verin. O zaman biz kaporta gibi adamız biz o zaman. Öyle mi? İmanımız var kaporto. Ama çok kıymetli gene. Ama kardeşlerim, Allah'ım toparlanmak nasip etsin.